Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, 14 Mayıs tarihinde bir Kaleiçi değerlendirme toplantısı yapmıştık. AFAD Başkanlığı'nda biliyorsunuz. Orada bir genel çerçeve çizmiş ve daha sonra çalışma gruplarıyla beraber spesifik konularda çalışmalar yapacağımızı duyurmuştuk. Şimdi bu çalışma gruplarının ilkini yapıyoruz. Bu toplantımız denetim üzerine, kale içindeki denetimleri değerlendirmek üzerine olacak. Bu çapta bir toplantı 7 yıl yapılmamış. Ama bundan sonra bu toplantıları tekrarlayarak ve spesifik konular üzerine çalışma grupları oluşturarak yapma ve sürekli toplantılar ile Kaleiçi yönetimini, ahengini, koordinasyonunu en güzel şekilde yürütme kararı aldık. Antalya Valiliği'nin koordinasyonunda, genel idarenin bütün kuruluşları, yerel yönetimlerimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Muratpaşa Belediye'miz, odalarımız, STK'larımız, esnaf temsilcilerimiz, katkı sağlamak isteyen herkese kapımız açık olacak. Böylece hedefimiz dünyada çok az olan binlerce yıllık bir tarihin yaşayan bir şehrin içerisinde dokusunda olduğu ve muhteşem bir denizle de örtüştüğü bu muhteşem coğrafyanın, bu çok güzel kentin hak ettiği değeri bulması konusunda mesafe kat etmek. Bunun için çalışıyoruz. Bu konuda günlük problemler, kısa vadeli problemler var. Bunları tespit ediyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı gözden geçirdik. Bazı proje hazırlıkları var. Bunların üzerinde çalışmaları yapma kararı aldık. Paydaşlarımız üzerinde çalışacaklar. Özellikle Kaleiçi Yat Limanı konusunda işletme sorunları var. Bu işletme sorunları konusunda sıkı denetimlerle kale içine zarar verecek hiçbir faaliyete müsaade etmeyeceğiz. Trafikle ilgili sorunları konuştuk. Trafikle ilgili, kale içerisindeki trafik akışıyla ilgili kararlar aldık. Bu kararları yakın zamanda kamuoyuyla paylaşacağız ve bunların da sıkı bir şekilde takip edilmesine önem vereceğiz. Bunun takipçisi olacağız. Yine kale içinin temizliği, peyzajı, estetik yönden güçlendirilmesi konusunda niyetler, fikirler ortaya atıldı. Bunları önümüzdeki günlerde projelendirip hayata geçireceğiz. Kale içi ile ilgili değişiklikleri kamuoyu olarak hepiniz yakından takip edeceksiniz. En azından şimdilik bu kadarını söyleyebilirim.
Antalyalılar müsterih olsunlar. Kaleiçi hak ettiği şekilde, hak ettiği değeri alarak Antalya'mızın, Türkiye'mizin, turizmimizin istifadesine sunulacaktır. Bugüne kadar çok önemli mesafeler kat edilmiş, çok iyi işler yapılmış ve Kaleiçi aslında çok önemli bir turizm destinasyonu haline almış. Ama bazı küçük detaylar var. Bunlar bütün fotoğrafı olumsuz etkiliyor. Bu detayları temizlemek de bize düşüyor. Bunun da gereğini hep beraber yapacağız. Biz bu konuda ortak bir tavır sergiliyoruz. Bu masanın etrafında olanlar net bir tavır sergiliyoruz. Kamuoyunda bizimle beraber olacağını ve Kaleiçi konusunda küçük günlük bir takım çıkarlar uğruna Kaleiçi'nin feda edilmesine kimsenin müsaade etmeyeceğine inanıyorum. Bu hususta kamuoyunun bizimle beraber olacağına inanıyorum. Bizler de bu konuda kararlı hareket edeceğiz. Popülist davranmayacağız. Kararımız Kaleiçi'nin ticari olarak çalışırken turizmimize, şehrimizin imajına, ülkemizin imajına katkı sağlayan ve parmakla gösterilen özel bir konuma ulaşacağı yönünde olacaktır.